O kadar aldanmışız ki hayatımızda. Kimi nereye koyacağımızı bilemez olduk. O kadar yanılmışız ki düşüncelerimizde. Kime ne için güveneceğimizi bilemez olduk. Zamanın kapatamadığı sayfalar var hala. Geriye baktıkça yarınlara inanamaz olduk. Her şeyi sorgulamamıza şaşıranlar varmış. Biz sorgulamadıklarımızın kurbanı olduk. Nereden bileceksin kimin hedefinde ne olduğunu? Biz düşünmeden sevdiklerimizin ezip geçtikleri bir heves olduk. Ne kış ne fırtına yıkabildi bizi. Biz inandıklarımızın elinde solduk. Sorgulanmadan yargılandık hep. Dost dediklerimizin acımasızca infazına uğradık. Riyakar insanların adaletsizliğinde boğulduk. Sevdiklerimizin yüreğinde kaldığımız kadar hiçbir yerde nefessiz kalmadık. Nereden bileceksin insanların fikrinde ne olduğunu? İyi insan rolünü oynayan çok iyi oyuncular var. Umudumuzu bağladığımız kişilerin kalleşliğinde de kendimizi bulur olduk. Hep birilerini uğurladık hayatımızdan. Elvedalarla yaşadık, yaşlandık. Şimdi yalnızlığımıza söz ediyorlarmış. Biz bu yalnızlığa etrafımızdaki kalabalıklardan sarıldık. Kimleri gördük, kimleri gömdük yüreğimize. Vazgeçilmez dediğimiz kimlerden geçtik. Alıştık ayrılığın her türlüsüne. Bırakıp giden herkesin ardından ne umutlar ne hayallerden vazgeçtik. Hangi bahar senin olacak, nereden bileceksin? Bugün tanıdığın yarın kim olacak? Hangi tuttuğun dal elinde kalacak? Bu sefer hangi hevesin kursağında kalacak? Seni kim yarı yolda bırakacak? Nereden bileceksin? Zamanın hep ötesinde yaşadık. Şimdilere ayak uyduramadık. Hep ne derler hesabını yaptık. Bu kadar acıyla nasıl yaşarız demedik. Nasıl dayanırız düşünmedik. Hayatımızı hep başkalarının ayakları altında serdik. Hep birileri mutlu olsun diye kendimizden verdik. Düşüncelerimizden, umutlarımızdan geçtik.
Kaç gemi yaktık bu yolda. Ne limanlardan demir aldık sessizce. Fırtınanın her türlüsünü gördük gözlerimiz. Ama yine de durulmak bilmedi yüreğimiz. Zor günler geçer diye diye. En kötüsüne de alıştık artık. Beklentisiz yaşamayı da öğrettik kendimize. Bize zor gelen bir başımıza kalmamız değil, yanlış tanıdığımız yüreğimize, hayatımıza aldığımız insanların kalleşliğine düşünerek yaşamak zorumuza gidiyor. Rüzgar kime ne taraftan eser, nereden bileceksin? Yarın nerede, hangi zorlukla sınanacaksın? Kiminle yolun ayrı düşecek? Seni bu sefer kim yıkacak, nereden bileceksin? Bize vurdum duymaz diyorlarmış. Bugüne kadar duyduklarımız yetti be gülüm. Bir ihanet daha kaldıracak halimiz yok. İçimize attıklarımız bize yetti. Hiçbir şeyin anlamı yokmuş bu dünyada. İnsanların gözü hep mal, mülk, parada. Dostluğun zerre değeri yok gözlerde. İstediğin kadar değer ver bazılarına, emeklerinin karşılığını alamayacaksın asla. Nereden bileceksin kimin ne yüzle yaklaştığını sana? Hep ummadığımız sularda boğulmadık mı? Hep düşlediklerimizle yıkılmadık mı? Asla olmaz dediklerimiz gelmiyor mu başa? Suskunluğumuza söz eder olmuşlar gülüm. Biz dile getirip de duyuramadıklarımızın kurbanı olduk. Nereden bileceksin işte? Sevdiklerimizin oyuncağı olduk. Yaşadıklarımızın esiri, anlatamadıklarımızın kurbanı olduk.